Merhaba değerli arkadaşım, ben İMT Hoca. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test 128'i birlikte çözüyoruz. Aşağıda verilen kareli zemin üzerindeki şekillerden hangisi hem y eksenine göre yansıması alınarak hem de öteleme hareketi uygulanarak elde edilebilir? Şimdi şunu öteleseniz tamam, aynı böyle alırsınız götürürsünüz. Diyelim ki yansımasını aldınız. O zaman da şöyle yaparsınız. Bakın, yansımayla öteleme arasındaki fark bu simetrik oldu. Şimdi bazen şekiller ötelendiğinde de simetrik olabiliyor. Mesela şurada yansıttın diyelim, tamam mı? Yansıtsan da aynı, ötelesen de aynı. Nasıl yani hocam? Şöyle ben biraz tabii düzgün çizmem lazım bunu. <laughs> Evet. Bakın yansıttım aynı. Yani ötelediğimde de aynı. Yani mesela al bunu taşı böyle, tamam mı? Aynı şey oluyor. Yani burada doğru cevap Denizli'dir. Ancak burada yansıttın diyelim. Yansıttın. Aldın böyle yansıttın. Aldın böyle yansıttın. Hop. Görüyor musun? Yani ötelesen böyle olmaz bu. Yansıtma bu yani. Buraya geldin. Bak burada da aynı şekilde çizelim. Yani görün böyle. Tamam. Bak bu. Yani bunu ötelesen böyle olmuyor. Ötelediğinde aynı şu gibi oluyor. Ama bunda ötelesen de yansıtsan da aynı oluyor. Doğru cevap Denizli. Aşağıdaki şekillerin hangisi verilen doğruya göre ötelemeli yansıma uygulanarak elde edilmemiştir denilmiş. Şimdi burada yansıttık diyelim, tamam mı? Şunu yansıttık diyelim. Yansıttığımızda ne olacak? Bak şöyle çiziyorum onu. Şöyle aldım. Hop hop. Sonra şunu çiziyorum şöyle. Hop. Sonra bunu aşağıya doğru öteliyorum. Tamam, yansıtmalı öteleme olmuş. Yani bu tamam. Şimdi şunu aldığımda bak şöyle geri alayım bunu. Geri aldığımda yansıtması olduğunu görebiliyorum. Yani öteledim, yansıttım. Bu da var. Tamam. Sonra şuna geldiğimde bak yansıttım diyelim. Şöyle yansıttım. Hop. Şimdi turuncu yukarıdaydı. Ötelesem ben bunu, bu turuncu nasıl buraya geliyor? Ayrı bir şey yok ki yani. Turuncu nasıl aşağıya indi? Mümkün değil. Doğru cevabı bulduk, Bursa. Diğerine baktığımızda yansıttık diyelim. Bakın yansıttık. Ötelenmiş de bu tarafa doğru. Tamam, yani bu da yansımalı ötelemedir. Doğru cevap ya ötelemeli yansıma. Yani ikisi de o. <laughs> Bunun ismi ötelemeli yansıma ama yansıtıp öteleme de oluyor arkadaşlar. Tamam ya, ismi ötelemeli yansıma ama. Koordinat sisteminde aşağıdaki noktalardan hangisi önce x sonra y eksenine göre yansıtıldığında elde edilen görüntüsü 3. bölgede bulunur? Şimdi 3. bölge neresi? Bak bura 1. bölge, bura 2. bölge, bura 3. bölge, bura 4. bölge. Bir C harfi oluyordu hatırlarsan.
Üçüncü bölgede hem x hem y bakın negatif oluyor. Şimdi önce x eksenine sonra y eksenine göre yansıtırsan ne oluyor? X eksenine göre yansıtırsan x değişmiyordu, y değişiyordu. İşaret değiştiriyordu. Sonra bunun y eksenine göre yansıtırsan bu sefer ne olacak? Eksi 1 aynı kalacak. Ancak bu sefer 6 eksi 6 olacak. Hakikaten hem x hem y negatif oldu. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Aşağıda verilen ABCD yamuğu 2 birim aşağı 7 birim sağa ötelenerek x eksenine göre yansıtılıyor. Ve A üssü, B üssü, C üssü, D üssü yamuğu elde ediliyor. Buna göre son durumda PRST noktalarından hangisi A üssü, B üssü, C üssü, D üssü yamuğunun iç bölgesinde bulunur? Şimdi öncelikle şunu alalım. 2 birim aşağı 7 birim sağa öteleyelim. Bak şu noktayı alıyorum, tamam mı? 1, 2. 2 birim aşağı. Sonra ne yapıyorum? 7 birim sağa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de sağa böyle götürdüm mü götürdüm. Şimdi bak C buraya geldi mi? Geldi. Önce bunu bir çiziyorum bak. Bura kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bunu yukarıya doğru şöyle çiziyorum. Hop. Sonra 3 birim gidiyorum. Sonra hop aşağıya doğru çiziyorum. Bu. Şimdi bunu bir de x eksenine göre yansıtacağız. Yansıtırsak yansımış hali de şöyle olmaz mı? Evet. Bakın bu şekilde yansımış halinde çizdik. Şimdi P, R, S, T noktalarından hangisi yamuğun iç bölgesinde bulunur diyor. T ve P üzerinde S içindedir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Aşağıda noktalı zeminde verilen K noktası 6 birim yukarı ötelendikten sonra D doğrusuna göre yansıtılıyor ve K üssü noktası elde ediliyor. K, K üssü kaç birimdir? Şimdi alalım 6 birim yukarıya taşıyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Sonra bunu yansıtacağız buraya göre. 1, 2, 3, 4 uzaklıkta. O zaman 4 uzaklıkta olsun. 1, 2, 3, 4. İşte K üssü burada. Tamam. Şimdi K, K üssü uzunluğunu bulacağız. Nasıl bulabiliriz hocam? Şöyle alıyorum, çizgimi çizittiriyorum. Evet. Şuradan dik üçgen oluşturuyorum bak. Görüyor musun? Dik üçgene bak. Ya bunların içinde zaten böyle Pisagor karşımıza çıkabilir. Buradaki 6 birim zaten kendi söyledi. Burası da 4, 4, 8 birim ben söyledim. Burada 6, 8 ne var? 10 var. Çünkü 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı. Burada o zaman 5'in 2 katından 10 olmalıdır. Doğru cevap Denizli'dir. Aşağıda verilen çokgenlerde koordinat sistemi üzerinde öteleme ve yansıma hareketi uygulanacaktır. Buna göre hangi çokgenin ilk haline göre duruşu ve görünümü kesinlikle değişmez? Bak kesinlikle. Tamam. O da hangisidir? Şu gördüğümüz dörtgendir. Niye? Çünkü dörtgende şöyle bir şey var. Yani o sıradan bir dörtgen değil.
Şuralarına bakarsan bakın hep böyle hop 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 hep yani böyle bak tık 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 gidiyor. Yani burada düzgün bir dörtgen görüyoruz aslında. İç açıları falan da 90'ar derecedir bunun. Çünkü aşağıda ikizkenar dik üçgen oluştu. Yani şöyle bakın. Şöyle yaptığımızda 90, 45, 45 ikizkenar üçgen oluşturduğumuz için o zaman şuralar da 90'ar derece olacaktır. Tamam. Ve bu düzgün bir dörtgen olduğu için, daha doğrusu aslında bu bir karedir. Şimdi böyle bir kare, sen bunu ötelesen de, işte yansıtsan da, atlatsan da, zıplatsan da kesinlikle değişmez görünümü, duruşu. O zaman doğru cevap Bursa'dır. Ha hocam diğerlerinde ne oluyor? Ya mesela diğerinde öteledin, yansıttın diyelim, duruşu değişecek yani. Tamam. Mesela bunda da yansıttın, bunda da yansıttığında bir duruşlarda değişiklik söz konusu olacak. Ama bunda yok. Tamam, bu kadar. Kırmızı ve mavi renkteki cam levhalar üst üste geldiğinde mor renkte görünmektedir. Aşağıda verilen koordinat sistemlerinden hangisinde kırmızı cam levha y eksenine göre yansıtılıp mavi cam levha 7 birim yukarı ötelendiğinde görünen renkteki kare sayısı, mor renkteki kare sayısı, evet, en fazla olur. Şimdi hemen bunu yansıtalım. Şöyle yansıtıyorum. Yansıtılmış halini çiziyorum. Yani en temizi bunu arkadaşlar bu şekilde yansıtacağız ve çizeceğiz. O zaman daha rahat bir şekilde aslında gözlemleme şansına sahip olacağız. Bak şöyle yaptım. Gördün? Bu. Öbüründe 7 birim yukarı öteleyecekmişim. Bak bunun bir tanesini taşı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta buraya geldi. O zaman şunu taşı, en alttakini. Bu 1 ya, bak şuraya geldiğinde bak 1 diyorum. <laughs> Şurada ya, buraya geldiğinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam buraya geldi. Şimdi sen o zaman bunu böyle çizdin. Tamam mı? Şöyle devam ettin. Ya bir şu küçücük yer mor olacak bak. Şura mor olacak. Tamam mı? Şu çizdiğim yer mor olacak. Devamını çizmedim. Gerek yok çünkü yani bayağı az burada. Buraya geldiğimde yansıttım. Hop bak böyle alıyorum. Ya hocam çizecek miyiz? Çizeceksin tabii. Tabii çizeceksin yani. Şimdi bunu çizdin mi böyle tam olarak ortaya çıkar. Bunu da 7 birim taşıyalım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, hiç mor yok. Yani bu gitti. Buraya geldik. Burası ne olur hocam? Bak aldım bunu. Böyle yansımasını çizdin. Bir de şimdi çizdikçe insanın ne oluyor? Eli de alışıyor arkadaşlar.
Yani diğerlerini daha rahat çiziyorsun falan. Bak bunu aldım, böyle yaptım. Öbürünü de taşıyorum şimdi yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bak bu üçgeni şöyle çizdim. Bak şöyle çizdim. Diğer parçayı da böyle çizdim. Yani gördün mü? Burada aslında şöyle bir şey oluşuyor. Şu olay şu. Şu kısımlar bak 2,5 kare gibi düşünebilirsin yani, tamam mı? Buralar kırmızı oluyor. Şunu taşıyalım. Bunu taşıdığımızda da bak bunu aldım. Hop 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 böyle çizdim. Diğerini 7 taşıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiç alakası yok. Yani o yüzden burada o zaman ne olmuş olacak? Doğru cevap Ceyhan olmuş olacak. Birim kareli zemin üzerinde çizilen koordinat sisteminde bir üçgenin 5 birim sağa ve 2 birim aşağı ötelendikten sonra x eksenine göre yansıtılmasıyla oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Şimdi bu üçgenin dönüşüm hareketi uygulanmadan önceki görüntüsü arkadaşlar geri döndüreceğiz. Yani x eksenine göre yansıtıldıysa geri alırsak nereye gelecektir o? Şöyle olacaktır bak. Şöyle çiziyorum. Şu noktanın uzaklığı ne? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bak hop. Birleştir bakayım bunları. Heh. Şimdi bunları da birleştir. Sonra ne olacak? 5 birim sağa ötelemişsin ya. 5 birim sola al bakayım bunu. 1, 2, 3, 4, 5. Bak buraya geldi bu nokta. O zaman bunları da al. 1, 2, 3, 4, 5. Bak bu da buraya geldi. Bunu da al. 1, 2, 3, 4, 5. O da buraya geldi. Sonra yalnız bir de 2 birim aşağıya gidecek. O zaman bir de 2 birim aşağı indirelim bunu. 1, 2. Bak şurada. Şurada. Şimdi öbürünü de 2 birim aşağı indirelim. O da burada. Bunları birleştirelim. Şimdi ne oldu? Şıklardan bulmaya çalışalım. Şimdi şıklardan bulmaya çalıştı anam. 5 birim sola, 2 birim yukarıya gidecekti. Yanlış yaptık. Şimdi bu bir de 2 birim aşağıya tersini yaparsak 2 birim yukarı gidecek. O zaman 2 birim yukarı götürelim. Bak bu 2 birim yukarıda, bu da 2 birim yukarıda. Bu 2 birim yukarıda olursa şöyle olacak. Şimdi şunu çizdim. Şöyle birleştirdim. Ya burada şunu görmem gerekiyor. Şuradan değmesi lazım y eksenine. Bak bu olmaz. Bu taraftan değil çünkü. Sol tarafına düşüyor çünkü. Y eksenine değecek. Bir de yukarıda ne kadar yukarıda sıfırdan 3 birim yukarıda olacak. Tamam, doğru cevap o zaman ne olmuş oldu? A seçeneği Adana olmuş oldu.
Koordinat sistemindeki KL doğru parçası x eksenine göre yansıtılıp 4 birim yukarı ötelenerek K üssü L üssü elde ediliyor. K üssü eksi 5'e 6, L üssü eksi 1'e 4 olduğuna göre KL doğru parçasının orta noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? 4 birim yukarı ötelendiğinde bu oluyorsa aşağıya alıp eski haline döndürmeye çalışmamız lazım. Şimdi aşağıya aldığımızda ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor aslında. 4 birim aşağıya alırsam. Eksi 5, 6'dan 4 çıktı 2. Eksi 5'e 2. Bu da eksi 1'e 0. Şimdi bir de bu x eksenine göre yansıtılmış. X eksenine göre yansıttığımızda ne oluyordu? Eğer y pozitifse negatif, negatifse pozitif oluyordu. O zaman geri aldığımda şöyle bir şey elde ederim. Eksi 5'e eksi 2. Burası için ne elde ederim? Burası için de eksi 1'e 0. Yine aynı olacaktır arkadaşlar. Şimdi KL doğru parçasının orta noktasının koordinatları soruluyor. Ben koordinat sisteminde eksi 5'e eksi 2'yi göstermek istersem eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Burası eksi 1, eksi 2. Eksi 5'e eksi 2 şurası. Tamam. Şimdi diğeri de eksi 1'e 0. Eksi 1'e 0 neresi? Bakın x'in eksi 1 olduğu, y'nin 0 olduğu yer burası. Hatta farklı renkte yapayım onu. Şimdi bunun orta noktasını bulmaya çalışıyorum. Bunun orta noktasını nasıl bulabilirim? Orta noktayı bulmak için şöyle düşünebilirim aslında. Burası eksi 5, burası eksi 1 ya. Şimdi eksi 2, eksi 3 tam ortası bakın. Eksi 3 tam ortası. Şimdi burası eksi 2'de, burası eksi 1'de ya. Tam ortası da eksi 1'de olacaktır aslında. Yani tam bak şöyle yaptığımda ortasına denk geldiğini görebilirim arkadaşlar. O zaman eksi 3'e eksi 1 olmalıdır diyebiliriz. Diğer noktaları denediğinizde alakasız çıktığını göreceksiniz zaten. Eksi 3'e 1. Ne alaka yani şimdi 1 ta burada nasıl ortasında olsun? Eksi 2'ye eksi 2. Yani eksi 2'ye eksi 2 dediğimizde nasıl olacak? Şurada, şurada yani nasıl ortada olacak? Eksi 2'ye eksi 1. Bak şimdi eksi 2'ye eksi 1 o da şurada. Yani yine ortaya düşen bir şeydir ama eksi 3'e eksi 1. Hani onu ilk başta görmeye çalışmayıp noktaları bile denesen aslında bariz bir şekilde denizli olduğunu görebilirsin. Önemli olan ama hem bu hareketleri geriye doğru yapabilmek, bir de böyle hemen kabaca koordinat sistemini çiz görmeye çalış bir de. Bu. Tamam. Değerli arkadaşım, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.